Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla yine karşınızdayız. Bugün kürdan kaybetme numarası yapacağız. Numarayı size şimdi göstereyim. Avucumuzun içine kürdanı koyuyoruz. Ve 1, 2, 3 dediğimizde kürdan kayboluyor. Şimdi geri getirelim. Bakın oradan gelecek. Geldi. Şimdi tekrar yapayım isterseniz, bakalım anlayabilecek misiniz? Kürdanı avucumuzun içine koyuyoruz. 1, 2, 3 dediğimizde kürdan kayboluyor. Geri getirme aşamasını yapalım. Geri geldi. Şimdi örtme aşamasına geçiyoruz. Bu sihirbazlığı yapabilmeniz için bir adet kürdan çöpü ve şu kadarcık para bandı gerekiyor. İlk olarak para bandını tırnağınızın altına şu şekilde yapıştırın. Ve sihirbazlığı yapabilmeniz için hazırsınız. Şu kürdanı avucunuzun içine koyarken şu bandın altından koyun. Altından geçirin. Ve şu şekilde olacak. Ve birden elinizi açtığınızda kürdan kaybolmuş olacak. Birden kapattığınızda gelmiş olacak. Şimdi size bir kere daha göstereyim. Para bandının boyutu şu kadar olması lazım. Şunu tırnağınızın altına yapıştırdınız. Ve hazırsınız. Kibriti şu şekilde bantın altından yapıştırın. Altına koyun. Ve hızlı bir şekilde yaptığınızda kibrit kaybolmuş gibi olacak. Ama baş parmağınızı çok geri getirmeyin çünkü bant sökülüyor. Onu artık siz deneye deneye öğreneceksiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.